Evet arkadaşlar, şimdi sizinle kocaman bir ürünün kutu açılışını yapacağız. Şimdi son zamanlarda ihtiyacım olan bir oyuncu koltuğu vardı. Dolayısıyla piyasayı bayağı bir araştırdık. Fiziki olarak da çok mağaza gezdik. Yine bu biliyorsunuz bu ay çoğu internet sitesinin, yani e-ticaretin göbeğinde indirimler vardı. Ve biz de bunu meşhur Amazon'dan aldık. İndirimden yakaladık. Şimdi açacağımız kutu Xdrive'ın bir oyuncu koltuğu. Orta seviyenin biraz üstünü tekamül edecek. Şimdi yeni, hatta yeni modeli de var. Şu an adını muhtemelen onunla bulamayacaksınız. Ama açarken bunların hepsini size anlatacağım. Şimdi isterseniz hızlıca videoya geçelim. Kutumuz bu arada çok ağır. İki kişi biz bunu zor taşıdık. Çıkardığımızda aslında ikinci kat. Ama bayağı yordu. Şöyle hatta biraz da kendime pay bırakayım. Xdrive'ın bir dosyası var arkadaşlar. Bakalım içinde ne çıkıyormuş. Delimine gibi atıyorum mağazalar, koltuklar, modellerle ilgili ve kurulum şemasını içeren bir dokümantasyon var. Burada zaten neyi nasıl kontrol edeceğinizi yazıyor. Yine bunu az sonra zaten detaylıca bakacağız. Metal bir ayağımız var. Gayet sağlam, gayet de kibar. Bunu hemen kenara bırakalım. Az sonra ihtiyacımız olacak zaten. Bir köpüğümüz. Köpüğü kenara ayıralım. Kolluklarımız. Koltuğumuzun sırt kısmı. Şuraya dayayalım. Ufak bir kutumuz var. Onu da şu arkaya atalım. Koltuğumuzun alt kısmı var. Kutumuzun devamında hiçbir şey yok arkadaşlar. Şimdi şu kutuyu bir kenara ayıralım. Şimdi arkadaşlar, önceki modelimizin adı Hira. Yani şu an aldığım ürünün adı Hira modeli. Şimdi Anka olarak değişmiş. Koltuk açıkçası fazla bir güncelleme almamış. Hatta kumaşında, yani şu kenarlarında bir değişim var. Aynı renkli kumaşla geliyor. Ama tabii yeni modelin adı Anka. Bizimki Hira. Yani birebir aynısı diyebilirim size. Şimdi bunu hızlıca bir kuracağım. Hemen burada kutumuzu da açalım. Şurada içerisinde neler çıkacak. Kutulama bu arada çok iyi.
Şimdi dokümantasyonumuzu hemen şuradan alalım. İlk olarak bize neyi monte ettirdiğini hemen görelim. Hemen bunu alt kısmından başlıyor. Şunu kenara koyacağım. Şu an ürünün arkadaşlar kumaşı Alcantara. Çok kaliteli bir kumaş. Alcantara nedir derseniz biliyorsunuz otomotivde çok kullanılıyor. Genelde premium modellerde karşımıza çıkar. Hemen şunu şöyle yapalım. Şimdi şu genel mekanizmayı arkadaşlar değerlendirirsek 2025 yapımı, yani 4. ay görünüyor. Yeni bir model. Yani geçen senenin modeli demiştim ya videonun başında. Ama içerisindeki tertibatlar yine 2025'in 4. ayı. Zaten burada belki görebiliyorsunuzdur. Hemen bunu nasıl kuracağımızı yazıyor. Vidalı kısım diyor. Arkada kalacak. Şimdi bir de anahtarımızı bulalım hemen. Evet. Kurulum için arkadaşlar gerekli tüm şeyleri veriyorlar. Hatta Loctite'ları da sıkılı geliyor. Yani Loctite ne derseniz titreşimden gevşemesini engelleyen bir sıvı. Normalde bunu yine böyle yapı marketlerde bulabilirsiniz eğer sizde yok ise. Hemen doğru olduğunu bir kontrol edelim. 4 tane yanağımız var diyor. Kolların olduğu yere şu şekilde gelecek diyor. Biz bunu tabii ters düşüneceğiz. Şöyle olacak. Vallahi size bir şey söyleyeyim mi? Şu an şu kol bile çok sağlam. Evet arkadaşlar, ufak bir yanlışlık var. Dokümanı düzgün kontrol etmezsek böyle baştan söküp takacağız gibi görünüyor.
Evet arkadaşlar, şimdi kolları taktık. İlk aşamayı tamamladık. Şimdi az önce yanlış taktığımız tertibata geliyoruz. Burada kolları arkaya aldığımızda, yani tam olarak bendeki şema şöyle, belki görüyorsunuzdur. Ayarlama alanını şuraya alacak şekilde koymamızı istiyor. Hemen buraya da hızlıca vidalayalım. Gençler, burada bir gariplik var ya. Evet, burada arkadaşlar şöyle bir durum var. Şimdi tam olarak bizim yine yorumladığımıza bakacağız. Çünkü dokümanda bir kısım, yani şöyle göstereyim. Deliklerin olduğu yer arkaya doğru görünüyor ama burada tam ortada bu modelde. Dolayısıyla bir ufak karıştırma yapabilirsiniz. Biz mantıkla ilerleyeceğiz. Topuzun, yani esneme ayarının olduğu yeri bacak tarafınıza, yani ön tarafa alarak devam edeceğiz. Olmadığı durumda zaten vidaları çok sıkmadım. En son sabitleyeceğim. O şekilde devam ederiz. Şimdi yapacağımız ne? Burada bir sonraki adım da zaten bize üst tarafı monte etmemizi istiyor. Hemen şunu şöyle kenara kaldırayım. Bir de ufak tabii ki yardım alacağız gibi görünüyor. Evet, yardımcımıza teşekkür edebiliriz. Şimdi arkadaşlar yan taraflarını hızlıca taktık. Şimdi burada ne yapacağız? Şimdiki sıradaki adımımız ne derseniz ayakları monte etmek. Hemen hatta dokümantasyonumuzu da karşımıza alalım. Şu fazla naylonları kenara atalım. xDrive yazılı göreceksiniz zaten. Sandalyeleri, tekerleklerimiz. Şimdi bu dokümantasyonu da geçtik. Bunu monte etmemizi istiyor. Amortisörümüz nerede? Burada. Şu şekilde bir amortisörümüz var. Bunu ortaya koyuyoruz.
Sonrasında sandalyemizi üzerine oturtuyoruz. Evet, ortalığı ufak bir temizledikten sonra şimdi arkadaşlar sandalye burada. Mıknatıslı yan case'lerimiz var. Bunları en son buraya oturtacağız. Zaten oturttuğunuzda şık diye oturuyor. En son bel desteğimiz var. Bel desteğimiz sert bir visko. Hemen şöyle koyarsanız zaten yerine oturuyor. Vakumlamış gibi kalıyor. Yoksa herhangi bir açıkçası tutacak bir bez, bir cırt cırt vesaire yok. Mıknatıslı bir sistemi de yok. Arkadaşlar evet, son açıkçası montajımızı yaptık. Vidalarını sıkmadan önce bir gözle bir kontrol edeceğiz. Herhangi bir aksaklık vesaire var mı diye. Burada zaten case'lerimiz var. Mıknatıslı. Bunları hemen yerine oturttuğunuzda şık diye oturuyor. Güçlü bir mıknatısı var. Bunu kenara bırakalım. En son bir gözle yoklayalım. Herhangi bir problem açıkçası görmedik. Viskomuz burada. Yerine oturduğunuzda bırakıyor, kalıyor. Muhtemelen ufak bir sıkışmayla bunu sabitliyor. Bez bant, cırt cırt, mıknatıs vesaire yok. Dolayısıyla şu an için son vidalarının sıkımına geçeceğim. Evet. Ter içinde kalsak da en son halini aldırdık. Şimdi son bir viskomuzu size yakından göstereyim. Viskomuzun yumuşaklığı şu şekilde. Arkası cırt cırtlı. İçinde visko var, göreceksiniz. Kaliteli bir bu arada süngeri var. Yani açıkçası şu ana kadar aldığım üründen çok memnunum. Sertliği de gayet iyi. Yerine şöyle oturtalım. Oh. Şu şekilde yukarı aşağı sağ sol ve açı ayarlarını yapabiliyorsunuz. Şu kısımlar, hatta şöyle kopartayım. Metal arkadaşlar. Diğer modellerin çoğunda göremeyeceksiniz. Hawk ve diğer modeller diyeyim. Çünkü Hawk çok tutulduğu için örneği vereceğim. Onu da zaten çok inceledim almadan önce. Yani tercih yaparken. Buraların kısmı metal olanlar açıkçası fiyatlar 9 veya 10 bin liranın üzeri oluyor. Bu konuda gerçekten güzel bir tercih. Şu anki Amazon'da güzel bir indirim var. Bizim aldığımız fiyat Temmuz itibariyle 7000 lira. Yani 6999. Gayet iyi böyle bir ürün için. Şöyle sallandığımda hani hiçbir gıcırtı, bir sallantı, bir boşluk yok. Yan taraftaki kolun, hatta şöyle şunu da çıkartayım.
Şunu çektiğinizde geriye yatması, esnemesi gayet iyi. Hani sağlamlığını hissediyorsunuz. Kafa desteği çok iyi. Boyum 1.90 ve 92 kiloyum. Bu halde bile açıkçası gayet sağlam. Hiçbir sallanma ki biliyorsunuz yeni monte ettim. Bir yerine oturma elbet olacaktır. Hiç hissetmedim. Bir çatırtı çuturtu hiçbir şey yok. Artı hemen şu kısımlarını takalım. Yanlış. Mıknatıslı. Şunu da koyalım. Bir saniye. Tam yerlerini yanlış yapmış olabiliriz. Evet. Sıkı sıkı tuttu. Hemen şuradan bir amortisör ayarına bakalım. En yüksek alanımız şöyle. Yani şöyle düşünelim. Burada geriye atma, yatmama gibi bir kilidimiz var. Hatta şöyle yapabiliyorsak gayet iyi. Böyle de kalabiliyorsunuz. Bu çalışırken çok rahat ettirir insanı. Hemen şunu kapatalım. Evet, gayet iyi. Evet arkadaşlar, bu videoluk da bizden bu kadar. Videoların devamı için bizi beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bize gayet motive oluyor bu beğenileriniz ve yorumlarınız. Sorunuz varsa yine yorumlardan cevaplamaya çalışacağız. Yine tabii zaman içerisinde neler yaşarız bunu zamanla göreceğiz. Büyük önemli bir sorun olursa yine yorumlarda yer veririm. Sizin de bilginiz olur. Şu an için bizden bu kadar. Güzel bir alışveriş oldu. Teşekkürler.